Evet, e, herkese iyi akşamlar. E, sözlerimi öncelikle oyuncularımı tebrik ederek başlamak istiyorum. Hafta içi e, hem Beşiktaş analizlerinde görsel olarak hem de sahada taktiksel olarak çalışmalarımızın çoğunu bugün sahaya getirmeye çalıştılar. E, oyunun ilk yarısının tamamından çok memnunum. Daha da fazlası var aslında. E, Ömer Ali ve Berat'la ikili orta saha ikilisini oluşturduk. Bekten Ömer Ali'yi içeriye alıp iki orta sahamızı Berat ve Ömer Ali ile kurduk. Çok iyi geriden oyun kurarak, baskıyı kırarak gerçekleştirdiğimiz hücumlar var. Ama e, üçüncü bölgede biraz daha keskin olabilirdik. Oradaki orta saha oyuncularımız bugün biraz fazla hareketlilerdi. E, o yüzden istediğimiz sekiz koşuları kanada topu getirdikten sonra Yusuf ve Ivan Brnic'e getirdikten sonra e, sekiz koşularını ilk yarı çok fazla alamadık açıkçası. Ee, ama hem baskılarımız hem de top rakipteyken çizgiye indiklerinde Rafa Silva özellikle kontrolümüz, Gedson'u savunma, e, onun o driplingleri, delici driplinglerini savunma şeklimiz, Rashica'nın geçiş oyununu savunma şeklimiz e, gerçekten beni çok mutlu etti. Ama ilk yarı bile daha iyisini oynayabilirdik. İkinci yarı aslında maçın hemen başında Ivan Brnic'e getirip tam istediğimiz Kemen'in sekiz koşusuyla girdiğimiz bir pozisyonun üstüne E, takımımız açıkçası biraz oyunu istemediğimiz roller coaster'a getirmeye çalıştı. Biraz fazla erken e, rakibin arkasına gitmeye çalışıp oraya o pasları deneyip e, topları kaybettikten sonra üzerimize hücum olarak e, geri geldi açıkçası bu toplar. Orada bir on beş dakika Rashica'nın da ters tarafa geçmesi, e, etkili başlaması bizi bir on beş dakika tedirgin etti. Orada çok fazla net pozisyon vermesek de bir tane duran toptan e, Paulista'nın vuruşu var. Ee, orada Beşiktaş seyirciyle beraber e, oyunu eline alıp bir on beş dakika bizi hırpaladı açıkçası. Ama ondan sonra e, altmışıncı dakikadan sonra oyunun kontrolünü tekrardan elimize aldık. Bence altmış ile doksan arasını kusursuza yakın oynadık. E, oyuncularımı bu yüzden maçın yetmiş yetmiş beş dakikalık bölümünden dolayı tebrik ediyorum. E, bizim için çok önemli bir galibiyetti. E, Beşiktaş takımına bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. E, hoca özelinde de yani söyledikleri kadar çok beyefendi bir adam. Çok da klas bir e, hoca, ekibi de aynı şekilde. E, o yüzden ona e, Türk futboluna getirmiş olduğu saygıdan dolayı e, çok teşekkür ediyorum. Yani farklı bir perspektif. E, o yüzden onun çok başarılı olmasını istiyorum. İnşallah yakaladığı baş, istediği başarıları Beşiktaş'la yakalar. Evet.
Özelinde.
E, şöyle söyleyeyim. E, Özellikle adlandırmak gerekirse Kayserispor, Gaziantep ve Konya deplasmanlarında almış olduğumuz galibiyetler bizi çok yıprattı, çok acı verdi. Çok da büyük dersler çıkararak devam etmek istedik açıkçası. O deplasman performansları hiç bize yakışmamıştı. Sonrasında bir Trabzon maçı oynadık biliyorsunuz. Ee, bunu hep söylemek zorunda kalıyorum ama bence mükemmele yakın bir oyun oynadık orada. Ee, işte kaçırdığımız penaltı, kaçırdığımız goller. Ee, on kişi kaldıktan sonra da maçın e, bitiş hikayesi. Biz o maçtan sonra oradaki artıları diğer maçlara, sezonun kalanına getirmeye çalıştık. Ee, bu sezon evet çok iyi oynayıp kaybettiğimiz maçlar çok fazla veya berabere bitirdiğimiz maçlar çok fazla. Bu demin az önce saydığım maçlar e, bize çok yara verdi. Biz Trabzon maçının artılarını e, ligin kalanına getirmeye e, özen göstermeye çalıştık. Son on haftadır e, ligin yanlış bilmiyorsam en çok topa sahip olan takımıyız. Oynadığımız on maçta da rakibimizden fazla topa sahip olmuşuz ve bu on maçlık periyotta da ligin en az pas kaybı, top kaybı yapan takımıyız. Yani biz kalecimizi de e, oyuncu olarak kullandığımızı varsayarsak bu pas kaybı, top kaybı, minimum top kaybı bizim için çok sevindirici. E, biz e, bu şekilde oynayarak, bazen pres yaparak, sonuç aldığımızda e, bazen pragmatik davranarak bugün de beş dört bire döndük. Geçen hafta da beş dört bire döndük Konyaspor'a karşı. O oyunu koruyarak, e, oyunu mix ederek e, bölüm bölüm yolumuza devam etmek istiyoruz. Biraz geç kaldık. E, aslında sezona müthiş başladık. Gruplara kaldık bildiğiniz gibi playoff'lardan sonra e, namağlup bir şekilde. Ama gruplar istediğimiz gibi geçmedi. E, sonrasında yeni gelen oyuncularımız, iki tanesi çok şanssız, biri sakat geldi zaten. Biri de ilk idmanda sakatlandı. Bugün oynayan Operi. Ee, bizim gücümüze güç kattılar açıkçası. Brnic olsun, Yusuf Sarı olsun, Ebusele de gelecek, Umut da öyle. Ee, hem bildiğimiz hem de kaliteli oyuncular. Ee, amacımız e, Başakşehir'in D N A'sında olan Avrupa Kupalarına bir şekilde katılabilmek. Duran toplara her, her haftanın bir günü e, yer ayırıyoruz. Biz bu ligin en e, yüksek yüzdeli orta e, isabeti olan takımıyız. Hem akan oyunda hem de kornerlerde etkili olmaya çalışıyoruz. Kornerlerde de en az gol yiyen üçüncü takımız sanırsam. E, duran toplarda sanırım. E, bu konu üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz de bugün kısa bir takımla sahadaydık. Beşiktaş da size olarak küçük bir takımla sahadaydı. Bazı organizasyonları denedik. Aslında çok e, bir iki net vuruş yapabilseydik çok daha fazlası çıkabilirdi. Yusuf Sarı da frikikten Deniz gibi, işte e, bazen Piontek gibi, Ivan Brnic de vurabilir, Berat da vurabilir. E, o frikik özelliğini kullandı ve bize maçı getirdi.
Teşekkürler.
Evet.
Evet, bugün beni şaşırtan e, konu Oxlade-Chamberlain'in sağ bek başlamasıydı. Ben açıkçası e, sol bek başlayacağını düşünüyordum. Masuaku'nun stoper pozisyonunda olacağını düşünüyordum. E, ona göre çalışmalarımızı yaptık, yapmıştık ama Oxlade-Chamberlain'i e, Gedson'un yanına veya Salih'in yanına getirip e, üç iki beşi oynamaya çalışacaklarını düşünüyorduk. İlk yarı çok iyi pres yaptığımız için önde Oxlade-Chamberlain bir iki kere ancak o altı pozisyonuna gelebildi. Bence bu da Beşiktaş'ın oyun e, anlayışını e, çok zora soktu. E, bence taktiksel olarak düş- yapmak istediklerini sahaya yansıtamadılar. Dediğim gibi ikinci yarının on beş dakikası biraz onların e, kontrolünde geçti ama ondan sonra bence yetmiş yetmiş beş dakikalık kısmı oyuncularım harika oynadı. Yani e, şu an böyle bir hedef e, belirmiş gibi gözüküyor açıkçası. Bunu e, saklamanın bir anlamı yok. Hedefleri koyacak, koymamız gerekiyor ki e, bunun için e, çaba sarf edelim. O zorlu yolu geçmeye çalışalım. Sonrasında onu yakaladığınız zaman geçen seneki gibi e, keyfi tadı çok farklı oluyor. E, evet, bizim bir tane maçımız eksik. E, rakiplerimiz Eyüpspor haricinde genelde e, daha e, kolay maçlarını oynamış gibi gözüküyorlar. Bizim de maçlarımız zor. Daha Fenerbahçe Galatasaray maçlarımız var. İşte e, Gaziantep olsun, Göztepe olsun, e, bunlar hep zor maçlar. Kasımpaşa maçı da o şekilde. Yani e, oynamadan e, kağıt üzerinde hiçbir maç e, kolay gözükmüyor. Yani kağıt üzerinde kolay gözüken sahada kolay olmuyor. E, biz kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Her oyunu kazanmak için oynamaya çalışıyoruz. Kazanmak için planlamaya çalışıyoruz. E, umarım sezon sonunda tekrardan Avrupa Kupalarına katılabiliriz.
Evet.
Ee, vallahi o gün öyle bir şey söyledik. Gerçekten e, biraz yıkım halindeydik. Yani ben aslında yapı olarak İsmail abi bilir, güçlü bir adamımdır. Yani e, başımızdan çok şeyler geçti. E, oyunculuk dönemimizde de ben Avrupa'da şampiyon da oldum. Avrupa'da kupada kazandım. Avrupa'da kümede düştüm. Türkiye Ligi'nde iki tane büyük takımda oynadım, kupa kazandım ama kümede düştüm. İkinci ligde de küme düştüm. Yani benim yaşamadığım, edinmediğim tecrübe yok. Çok kolay pes eden bir adam değilim. Çoğu insan için de nereden çıktı bu adam profiliyim şu an. Onun da farkındayım. Hep başarılı olmak zorunda olduğumun da farkındayım. O yüzden çok çalışıyorum ekibimle beraber. Ee, soru neydi? Kendimizi anlatırken unuttuk. Evet, e, aslında pes etmeyi hiç seven bir adam değilim ama o gün özelinde pes etmedim aslında ama e, bence başkanımıza ve benim arkamda çok duruyorlar çünkü yönetimimize özel bir teşekkür ediyorum. Bir söz hakkı vermek istedim. Belki onlar enerjiyi değiştirmek isterler diye düşündüm. Yoksa ben pes etmemiştim orada. Ee, eğer öyle bir tanrı varsa tekrardan bizi destekleyip bize biraz el atıyorsa ona teşekkür ediyoruz şu an.